Merhaba ben Oğulcan. WWE 2K20 hikayeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün herhalde Sasha Banks'i oynayacağız. Tarih 2015'i gösteriyor. Becky Lynch, Charlotte ve Bayley'e karşı. O zaman başlayalım.
NXT was a fantastic experience. I mean, it's where we all got.
Yok hala ya bu Charlotte'ın hikayesi büyük ihtimal ya.
This was before you saw a lot of the women's matches on the main roster. So NXT was a place where people like us could get a chance to find our style.
Ya kendi stilini bulduğu bir yerde NXT. Öyle diyor insanların.
We were all excited
Yani NXT zaten yetenek keşfetme yeridir yani.
to do it on our terms.
İlk başta NXT'den başlıyor şu an gelen güreşçilerin çoğu.
NXT wasn't just a chance but to improve the women's division,
Tabii çok büyük değilse AJ Styles gibi.
to put our stamp on it. So I was psyched to be in the Fatal 4-Way match against Bayley.
Herhalde bu maçı oynayacağız şimdi.
A fatal women's title.
Kamerayı biraz yukarı aldım.
But I was facing some of the strongest competitors in NXT in that match.
Alt yazı gözükmüyordu.
Women I liked. I mean, Becky and I were practically partners. But at the end of the day, there could only be one boss.
Aynen Sasha Banks'i kontrol ediyoruz herhalde.
Submission becomes the champion's life. She had
Yanlışlıkla yatırdım. Ne diyor? Perform a running front strike, yani saldırarak vuracağız. Şöyle aynen. Tahmin ettiğim gibi öyle oldu. Front grab Becky Lynch olsun. Gel lan buraya. Becky'yi alacağız. Böyle yatırdık da böyle dışarı atmamız lazım.
Snaps.
Dışarıda
Nice right hand.
bir tane hareket yapmamız lazım.
Dragon screw.
Aynen öyle yaptık ve sahne girdi araya.
Place. That's fatal four-way rules. Anything goes. Every woman for herself for the NXT Women's Championship.
Becky Charlotte'u giriyor. Lan ne oluyor? Eş değiştirdik.
And wow, Charlotte sent into the LED boards.
Sesleri aynı almışlar herhalde o yüzden. Dame, ha, tamam Bayley bana geliyor.
This one's going out to
Lan yanlışlıkla çıktım. Lan çık çık. Ne oluyor?
bringing it back between the ropes.
Tamam Bayley'e geçtik.
Attack.
Şimdi Bayley'e hasar vuracağım.
Caught. Into it your shoulder. That'll divorce it.
Hop şöyle bir Hurricane.
What a hurricanrana.
Hurricane'a aman Hurricane. Adam da unuttuk.
Set it up.
Böyle yine bir reverse. Yine bir hasar vurduk. Böyle bir neckbreaker.
Neckbreaker. Textbook. Having no friends has proven costly for Bayley.
Tamam. Bu görevi yaptık. Bakalım sırada ne var? In the ring diyor. Yine hareket yap diyor. Yine yaptık. Yine bir ara sahne giriyor.
Now, a little bit of an alliance being formed here on
Kucakladı bizimkiler. Ne oluyor lan? Denize mi fırlatıyorsunuz? Ha?
Oh, no! Bayley launched into the turnbuckle.
Garip bir hareketti.
Bayley's down!
That might be it for Bayley.
Cover. Yeah, but what does the official do here?
Ne oluyor oğlum?
Sasha Banks reminding Becky, I made you.
Everybody fall in line to the boss.
Sasha Jaw Jack.
Ya bunlar normalde takım ya.
And oh, look out.
O yüzden şimdi işte ihanete uğradı Sasha.
Suplex.
Sasha ne amına koyayım? Sasha. Ha, yine aynı şeyi yapacağız ringde.
Herself the most here at NXT.
I think she would go further to say she's the most genetically superior athlete in WWE.
Abi.
But guys, Charlotte tonight.
Kötü oldu bu ya. Tamam, aynı doğru anlamışım.
Well, the old saying that Charlotte adopts from her
Görev yapmaya şey yaptığım için hiç eğlenemiyorum da şu an oyundan.
isn't the case.
Çünkü bir şeyler olabilir yani. Sıkıntı olabilir. Bunlar birbirini pin edebilir.
Straight punch.
Tryhard oyun oynuyoruz şu an.
No plants him.
Şunu bir ringe atalım artık ya.
Sasha Banks pulls off the counter.
Böyle bir geç ringe sen ya. 3 kez köşede vuracağız. Görev bu.
Looking stunned. Looking rocked. Knife edge chop echoing through.
Haydi.
Ooh-wee.
Reverse'ü çaktı.
Right to the gut.
Tamam, sonradan da vurabiliyormuşuz. Bu iyi oldu.
Major damage there. She got lucky.
Yine tekrar köşeye atalım. Döndürelim. Döndürmemiz lazım.
Oh, the reversal.
Abi yeter, reverse atma. Çok karıştırdı ve bizim reverse'ümüz yok şu an. Alttaki şeyler de kafamı karıştırdı. Abi suplex yiyoruz şimdi.
Beautiful suplex. Evades that one.
Dayak arsız olduk Allah biraz şu an.
Elbow smash.
Bir reverse.
Surprising reversal from Sasha Banks.
Tekrar gönderelim. O bizi gönderdi aga.
Unbelievable.
Reverse'ümüz kalmadı. Dayak yiyeceğiz yani. Bu bayağı sıkıntı oldu abi. Yapacağım bir şey yok yani.
Oh, man, I tell you, I thought this superstar was out of this match, but apparently a comeback.
Şöyle tekrar comeback yaparak geri döndük.
Ooh, right down on the knee.
Artık bir dur ya.
Knee drop.
Ya oğlum arkan dönük gitme şuraya.
And again, yet another counter.
Bir daha buraya gönderdik. Durmadan oraya buraya gönderiyorum ya. Ya ciddi misin abi sen ya? Direkt devrildi amına.
Queen.
Basılı tuttum herhalde. Buna bir hasar vuralım artık ama reverse'ü gelmiş.
All your wits about you, it could quickly lead to error.
Tamam, bu görev oldu.
Oh, I know.
Oy, bu hareket neymiş? Boom. Aha. Herhalde bunu yap diyor.
Got the front face lock applied.
Evet, doğru yaptım. Şu an ha, şimdi mi oldu?
Feeling face crusher.
Oğlum doğru yapıyorum bu arada. Ha, bu herhalde. Aynen bu.
Slam. Whack. Oh, God.
Ha tamam, Charlotte de geldi.
Sasha Banks avoided that attack.
Böyle de bunu yapmam lazım sanırsam. Tamam, kaldıracağız. Normal vuracağız ha. Aynen öyle. Yine bir ara sahne giriyor.
Trading rights. What a battle.
What a match. The boss bringing the fight to Charlotte. Sasha on the move.
Hayda, Spear'ı Becky'ye geçiriyor.
Spear by Charlotte. And now squaring off with the boss.
Codebreaker.
Bayley to the face, and now Bayley and Charlotte are in the ring.
Aa, Bayley'de kaldık. Yok lan, ben kimim? Ben <laughs> hep Charlotte değil sanıyorum kendimi ya. Bir kez oynadık ya.
Toss to the outside.
Genellikle bir kişi oynarsın bu modda ama işte bu defa farklı oldu.
And this is all part of
Hayda, bir reverse yedik. Bir tane biz reverse attık.
It looks like they both did their homework heading into the here.
Bir de getirip şöyle bir neck breaker.
Up to the second row.
Ya aga niye reverse ya? Bizim reverse varmış.
And there's the
Bayley'in bir tane var. O sıkıntı bir durum. Aga yine reverse yedi.
Oh, saw it coming.
Ve bizim reverse'ümüz yok. Mükemmel.
Low smash.
Oh, she knows that one works.
Hadi abi hadi hadi.
The elbow is a weapon.
Yok.
Charlotte Sasha Banks' plans seem to be falling apart.
Maalesef dayak yiyeceğiz baya. Şöyle bir reverse.
Banks pulls off the counter. Popped up.
Aha. Lan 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 dur dur pine yatırım ha. Agacım benim Becky'yi almam lazım. Bana Becky'yi sal. Evet, Charlotte diye bir alalım da.
Not good at all.
Ya hadi Charlotte hadi.
A lot of history between all four of these women running high. And that's why the sight this possibly make mind to beat everyone.
Böyle Becky'yi atalım ringin içine. Buna da aynı şeyi yap diyor.
Oh,
Ya aga bir bırakın yapalım ya.
and no friends can be an advantage. Look.
Oo, ne oluyor oğlum?
Well, she's got a tremendous resilience.
Bir bırakmadılar ya.
Got something left here.
Oğlum yine reverse dedi.
Lynch.
Benim reverse'üm yok, mükemmel.
Popped up.
Ha, yaptım buna da.
By Bayley.
Lan bu ne ara kalktı?
Bayley is showing
Benim Charlotte'a gitmem lazım.
need to change their strategy, Byron.
Ya.
Look at Sasha Banks, who typically uses a submission to put her opponent away.
Abi. Çok zorluyor oğlum.
You may not be takes to submit.
Gereksiz zorluyor yani. Hep tuşları karıştırıyorum zaten.
These fatal four-way matches, you have to neutralize everybody. A submission may not be the most effective way to win.
Hop.
It can be broken up rather easily.
Tamam, bunu da yaptık. Yine ara sahneye girdik.
Post shoulder first. It is truly anyone's matchup at this point. Who can capitalize first?
Bir tokat.
It looks like it might be the boss.
Bizim boss delirmiş.
Sasha's the only woman up on her feet right now.
Sasha Banks trying to seize the opportunity. Oh, guys, I think it's coming.
Oh, here we go.
This is my favorite thing.
Cue it up,
O işte foot stamp da herhalde yok. Bunu diziyle yapıyormuş.
Becky interferes.
Aha.
The midsection of Charlotte.
Becky'yi de aldı geçirdi.
does best.
Ne oluyor lan? Yapacağız mı cidden bunu?
She can't. She's the boss.
Oy.
Double stack.
Double knees.
Bitiriyor muyuz? Sanırsam burada bitmiyor daha. Ne olur beni sana.
Cheated a few weeks ago.
Becky Lynch'e ring dışında hasar vur diyor.
She daily sends her opponent outside the Hunger has her in her sights.
Böyle bir neck breaker. Tamam, bu görevi de yaptık.
Boom! Baseball slide.
Aga Becky Lynch'e de yine aynı şeyi yapacağız. Aga hep reverse yiyorlar bunu.
Making her pay. Boom! Right between the eyes. Now.
Aha yaptım bunu da.
Down. Good grief.
Allah Allah. Niye olmadı? Bu defa normal saldırı tuşuna basacağım.
An impressive series of moves. Looks like nobody's budging, Cole.
Ha oldu. Şimdi oldu mesela. Şimdi Bayley'i almam lazım. Lan içeri alma ya. Ben dışarı çıkarmaya çalışıyorum. Tekrar içeri aldım.
Breaker. Plants him. Nicely done.
Ay aman. Yani şu an bir finisher yesek işimiz yaş. Herhalde merdivenleri göndereceğim anladığım kadarıyla da. Neden olmadı şu an? Bir dakika tekrar deneyelim.
Steak there. No one
Ha şimdi oldu. Az önce niye olmadı abi? Yine merdivenlere gitti.
inch here.
Az kalsın gidiyorduk. Ne oluyor lan? Bizim 3 tane finisher'ımız var yalnız. Aa, signature'ımızın olması lazım.
What's coming next?
Ve signature'ımız yok abi.
Backstabber. Can Banks finish the job? Good job getting to the ropes there.
Şu an yapmayacağım. Signature'ımın gelmesi lazım ama.
Nice job getting to the ropes.
Tamam, şu an signature'ım var.
No choice.
Ha, signature'ı yaptım şu an, aynen öyle. Yaptık. Bu görevi de yaptık abi. Şimdi Charlotte'ye Bank Statement yani finisher'ımızı yapacağız. Onu da yapıyoruz.
Sasha may take this. Yeah, center of the ring. Charlotte's in trouble.
Belini kıracağız neredeyse.
She's looking to win the championship.
Bir ikiye bir tekme.
Sasha back.
Tekrar Bank Statement'a yatırdık.
What is Charlotte going to do? Is Charlotte going to tap, tap, tap?
Boss is trying everything she's got right now.
Charlotte pes etmiyor. Arkadan vuracaklar büyük ihtimal bize.
A look of desperation in the eyes of Charlotte. Charlotte almost to the bottom rope. Can she get there? Oh, no.
Pin'i yatırıyoruz.
Able to roll through, shoulders down and
Ve alıyoruz abi.
I told you. I told you. I knew it was going to happen.
Abi kadın maçları niye böyle bitiyor? Full roll up amına koyayım. Full roll up ya. Hep aynı pin şekli yani. Bu bölümlükte bu kadar. Açıklamada WWE 2K20 playlistini bulabilirsiniz. Oradan önceki hikaye, önceki mycareer falan onlara da bir göz atabilirsiniz isterseniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmak istiyorsanız da benim için iyi olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.